Arkadaşlar. Neyse part iki. Arka <laughs> hareket edemiyorum. Arkadaşlar bakın bug oldu. Çok güzel. Duvarın içine girdim. Arkadaşlar duvar... <laughs> Sen neresin? Benim yanıma saklanabilirsin. Benim benim gibi nasıl gireceğini öğrendim ben. Çok güzel. Büyür öyle ki. Şunun arkasına girsene. Çok gözüküyorsun ya. Hatta ben çıkayım da sana bakayım ismin gözüküyor mu diye bakayım mı? Benim yanıma mı saklanacaksın? Bak önce karakterini böyle yapıyorsun. Oraya oraya geçiyorsun. Karakterini orada büyüt. Ama ileri doğru giderken büyüt. Evet arkadaşlar durun. Dur çıkarsa ben oraya yeniden gireceğim. Kaydetmedim mi hiç? Küçük karakter. Kaydet. Arkadaşlar Duru'nun bir tık sesi çıktı. O hayır diye. Çok güzeldi bence. Çok komik oldu. Oha girdi. Karakterini şöyle şeyle yap. Arkadaşlar Duru'yu görüyorsunuz. Ha.
Ben sizin saklandığınız yeri gördüm.
Yalancı.
Oradan gördüm.
Aynen aynen. Ya şimdi ben oraya saklanıyorum. Nasıl geç, nasıl çıkacağım? Arkadaşlar durun ben bir karakterimi şöyle pötürcük olayım. Bakın sonra burada büyüyoruz. Sonra burada küçülüyoruz. Pardon. Burada ileri giderken büyüyoruz.
Ama sizi ben e, bulmazsam ya da bulursam e, şey
Arkadaşlar nasıl geçtiğimi unuttum. <laughs> Hiç gözükmüyorum. Arkadaşlar nasıl geçtiğimi unuttum ben. Ben geçtim, Duru'yu öğrettim. Önce buradaydım.
e hadi.
Sonra...
Yetti ama hadi.
Arkadaşlar olamıyor, geçemiyorum. Ha, arkadaşlar Duru bana.
Hadi ya.
Nasıl? Ne? Sen yapsana. Arkadaşlar şimdi.
Buradaki bitti mi?
Hı hı. Biz Duru'yla aynı yere saklanıyoruz. Hı. Aha. Oha. Tamam tamam. Şimdi pötürcük ol. Mavi. Pötürcük olacağım. Evet arkadaşlar. Burada bir de hareket. Benimki gözüküyor mu? Benimki de mi gözüküyor? O zaman yok, ben vazgeçtim.
Hadi ya.
Ben buraya saklanmayacağım.
Hadi.
Ben bunu buraya saklanacağım. Gözüküyor mu adım? Bu arada Doğa bize dokunacak mısın? Dokunursan mı ebeleyebiliyorsun? Doğa tamam ben saklandım. Duru bak göstereyim mi Duru'ya?
Hadi ya.
Bak buradayım. Sonra başlıyorum.
Dur gördüm. Gördüm.
Doğa dur vazgeçtim ben. Aa, vaz, dur beni kucağına al. Help me. Help me.
Şimdi gözüme bir şey yapmam.
Help me. Dur yardım et. Ayla dur yardım et. Dur. Kulu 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 kulu. Kulu kulu. Dur.
Ya hadi ya. Saklambaç bu kadar uzun mu sürer?
Arkadaşlar ben
İmo.
yardım edin.
İmci.
Dur beni kucağına alsana.
İmoç. İmcin.
Çıktın mı? Ben orada değilim ki. Ben arkasındayım. Işın niye kısıldı ya? Arkadaşlar şimdi beni alacak ama. Aslında burada saklansam gözükmüyorum. Oh! <gasps> Aşağıya gittim ben.
Hep beraber çiğ köfte yemeye var mısınız?
Evet.
Duru. Anne. Anne. Duru bana Poyraz'ı ve Duru bana Poyraz'ı çiğ köfte. Duru bana Poyraz'ı.
Ya. Aşağıya, sak aşağıya saklanmakta.
Her yer miydi?
Bana yedir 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 yedirebiliyorsan ha.
Anne bana yediriyor. Ispanaklı yumurta bile.
İğrenç. <gasps> Oha! Duru. <gasps> Oh!
Hadi ya.
Arkadaşlar durun. <laughs> Ölüyorum.
Ya hadi ya.
Arkadaşlar durun. Ne? Arkadaşlar durun bir konuşacak. Arkadaşlar. Çok kötüyüm. Doğa senin uçurtman var mı?
Bak.
Ha tamam o zaman. Saklanmayayım yukarıya. Yok artık şuraya girer miyim? Oh, beni bulamazsın.
Hadi ya artık.
Arkadaşlar, bitti. Bununki de bitti. Senin ama şey, senin ama ikinci bitirdik.
Sabahtan beri boşuna mı bekledim ben?
Hayır.
Hayır, yer değiştirmek yok.
Yere düştüm ama burada da saklanıyorum.
Yer değiştirmek yok.
Ebelemek var.
Ya yer değiştirmek yok, hayır.
Hemen yere düştüm. Allah'ım sanki keşke okum olsa var ya duvarların içine girerim.
Ya ama yer değiştirmek yok ya, haksızlık yapıyor.
Yok ki zaten. Ben aşağıya düştüm. Hatta çıkayım lan. Yukarı geri çıkayım ben.
Hareket etmek yok dedim.
Ben doğayı gördüm.
Düştü.
Evet düştü. O yüzden de eski yerime nasıl gideceğim şimdi gideceğim. Benim Türkçem çok iyi değil mi arkadaşlar?
Ama gidemezsin, yerinde kalacaksın.
Ya yerimdeyim yerimdeyim. Heh tamam. Ha, ha, ha. Yerimdeyim.
Oynadığını görüyorum.
Ya eski yerime geri geldim Doğa ya. Bir şey söyleyeyim Doğa, beni ama buradan görebilir. Ebelemek var mı?
Yok.
Var.
Yok. Yok Poyraz.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok Poyraz.
Var mı yok mu? Ebeleme. Var. Varmış, Duru söylüyor.
Yok. Yok Duru.
Aa, sen, sen mi karar veriyorsun? Baby gel her şuna başı.
Ya aşağı inmek istiyorum, inemiyorum.
Ebe.
Yok, ebelemek yok.
Var.
Yok.
Var.
Ya yok.
İsmim gözüküyor. Şey yapayım da bari. Kola mı?
Aa, aa, vallahi kutu buldum. Kutu buldum. Aldım.
Hani? Yalancı. Yalancısın. Arkadaşlar durun. Fıkı sesi geliyor. Fıcık fıcık.
Ya neredesin?
Diye.
Aa Poyraz. Gördüm. Gördüm. Ebe. Ebe.
Dokunman gerek. Beni kucağına alman gerekiyor.
Hayır. Hayır.
Beni kucağına alman gerek.
Bak.
Ne haber? Arkadaşlar ebelendim ya.
Ebe. Ebe.
Git Duru'yu da bul. Arkadaşlar ne güzel yapmış değil mi ya?
Poyraz'ı ebeledim. Ebeledim Poyraz'ı. Poyraz'ı ebeledim.
Ya tamam Doğa, git Duru'yu bul ya. Tıbı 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 tıbı. Bıdı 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 bıdı. Arkadaşlar ben de bari saklanacak yer bulayım sonra iki tur. Çünkü sonraki tur Duru ebe. Sıra sıra gidiyor arkadaşlar.
Sonra Poyraz ebe.
Yo Duru ebe.
Hayır şimdi Poyraz ebe. Ebe.
Sırayla gidiyoruz sırayla. Aa, ben sonraki tur nereye saklan?
Aa, Poyraz sen ebelendin.
Ya sıra sıra gidiyoruz Doğa ya. Ne kadar şeysin. Gıcıksın. Sıra sıra gidiyoruz.
Aa, bir saniye. Oyun dursun bir saniye.
A a a.
Aa! Benim petimde olan birisini gördüm.
Hı hı, aynen aynen. Ben de sonraki tur buraya saklanmayı düşünüyordum.
Bekle bir saniye. Oyun durdu.
Hayır durmadı.
Dur bir saniye.
Ha, eğer oyun durursa dur, yer değiştirebiliyor. Sonraki tur nereye saklanacağımı öyle böyle buldum ki.
Bulmuyorum ben. Bak.
Ne?
Hediye alma şeyi gördüm. Ne verdin?
Neyim eksik?
Neyi verdin? Ne verdin?
Hani böyle şey maske takmış gibi görünen böyle şey çok fazla detayları olan var ya.
Dober... Ne? Ne? Kaplan mı?
Kaplan değil.
Kaplan burada. Ne verdin? Arkadaşlar Doğa mumya kedi aldı.
Bak sırası
altı yaşında oyunu bilmiyor bir de Allah'ım nasıl?
bir şey diyeceğim. Şu sıraya bir bak. Bir de buraya bak. Dur köpeğimi hazırlıyorum.
Aa.
Tamam. Bak burada hiçbir şey görünmüyor ya bak.
Ne? Durdurmamı istiyorsan hareketi yok. Ya Doğa sus ya. Hep arkadaşlar Doğa mızıkçı.
Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar mumya kedi aldı, hava atıyor bize.
Ya bir şey diyeceğim.
Gel deme deme. Dur oraya saklanmasaydın ki.
Bir şey verdim. Aynısını koydu. O hala duruyordu. Sonra mumya kediyi koydu. Kabul ettim. O da kabul etti. Sonra kabul ettim. Kabul ettim. Vallahi o da kabul etti. Sonra da
Ne dediğini anladıysam Arap olayım.
ama
I could read the one. The life baby girl has the best baby girl.
ne vermiş? Ne vermiş?
Oh no.